Nehir'in prenses elbiseleri. Anneannesi de dün ona böyle prenses tacı almış. Bu aralar prensesleri çok seviyor. Elsa'yı, Anna'yı biliyor. Barbie'yi çok yakından takip ediyor. Dur oradan gel. Oy gel anneciğim.
Anne, anne,
Tam videoyu açtım. <laughs> Şarjım bitti. Dün Duru oyun oynamak için kendi kendine video çekiyordu.
anne, şeker, şeker,
Süt mü yapayım? Şimdi Nehir hasta ya. Hasta olduğu için. Yani hasta dediğim tam olarak da bilmiyorsun ne olduğunu.
anne, şeker, anne, şeker, anne, şeker, anne, şeker, anne, şeker,
Tamam aşkım. Ee, sonuna kadar bunun nimetlerinden faydalanın. Tamam bana bak. Bak bana bakayım. Tamam anneciğim.
anne, şeker.
Bir ölçeyim seni dur. Hmm, evet. Boynuşunu da ölçeyim.
Ha.
Bak boynuşundan kafası sıcak. otuz sekiz iki.
Bu da
Çok mu ateşim var? Duru çok onu çekmemi istemiyor. Dün aslında video çekecektim. O yüzden çekmedim. Duru'nun gözleri iltihaplandı. Bir okul gezisine gitti. Ben de onunlaydım. Hafta sonu da hafta sonu diyorum hep hafta sonu geliyor. Bugün günlerden cuma. Ee, okul gezisine gitmişti Duru. Yani oradan olmuş olabilir. Bir de bir Ocak'ta biz çocukları ee, neresiydi orası ya? Mall of İstanbul'da Moi Park'a götürdük. Böyle çocuk yetişkin eğlence merkezi. Böyle işte hız trenleri var. Hem küçüklere hem büyüklere hitaben. Kapalı alanda ama şey böyle birazcık nasıl denir? Roller coaster gibi böyle şeyler olan bir yer. Eğlence merkezi. Zaten çekim yaptım orada. Ama ondan önce bir restorana gittik o bölgede. Orası neresi? İki telli. O bölgede bir dönerciye gittik. Farika'ydı galiba o da. Şimdi yanlış, Farika. Orada da çocuk oyun alanı var. Orada onlar oynadılar, yemek yediler, gittiler, oynadılar falan. Sonra biz A V M'ye, Mall of İstanbul'a geçtiğimizde Duru'nun gözü çapaklanmaya başladı. Ya orada mikrop kaptı ya gezideyken. Çünkü bir gün önce de geziye gitti. Bir gün önce değil, işte bir gün önce yılbaşı oluyordu. Ondan öncesinde otuzunda ya oradan kaptı. Gözü böyle çapaklanmaya başladı. Sonra şişmeye başladı. Kızarıp böyle morarmaya başladı. Ee, derken dün işte Murat doktora götürdü onu. Diğerinde de var dedi doktor. Şimdi diğeri de aynı şekilde antibiyotikli damlayla ağrı kesici damla verdi doktor. İki gündür evden. Dün ve bugün evde. Ah Yiğit geldi.
Yiğit geldi.
Gecede Nehir'in ateşi çıktı.
Anne, anne baba nerede?
Ee, huzursuzlandı. Gece yanımıza geliyor kendi kendine. Baktım böyle bir sıcaklık hissettim ona. Bir baktım ki otuz dokuz ateşi. Biraz bekledim. Uyumadı. Saat altı gibi falan uyudu. Ateş düşürücü verdim. Şimdi yine böyle yatıyor bütün gün. Ben de böyle saat aslında on iki buçuk bire mi geliyor bilmiyorum ki. Evi toparladım ama mutfağı toparlamadım. Böyle Duru'nun gözleri kötü. Ağrıyor, kızardı. Nehir hasta oldu. Böyle benim de modum düştü yani. Böyle bir tembellik geldi bana. Ama yine de çekmek istedim. Ama videoyu açmadım galiba. Neyse videoyu açmadım. Herkese merhaba dedim mi demediysem de artık böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Geri dönüş yok. Komik adam da geldi okuldan.
Şöyle kapatayım ben.
Kapat aşkım. Ee, üç Ocak Cuma günü. İnşallah yanlış söylemiyorumdur.
Benim tabletim yok mu ya?
Ha? Şarja taktım. üç Ocak Cuma günü günlerden. Hmm, yeni yılınız, iki bin yirmi beş yılınız kutlu olsun. Çok güzel olsun inşallah. Bol sağlıklı, bütün sevdiklerinizle birlikte yan yana olacağınız, bol kazançlı, bereketli, mutlu, huzur dolu bir yıl olsun. Ülkemiz içinde, dünya içinde. iki bin yirmi beş unutulmayacak kadar güzel şeylerin olduğu bir yıl olsun inşallah. Aynı zamanda da üç ayların başlangıcıydı. O da tüm bizim Müslümanlar için hayırlı uğurlu olsun. O da bize bereket getirsin. O da bize huzur getirsin inşallah. Öyle ee, işte dediğim gibi çocukları bir Ocak günü gezmeye götürmeyi planladık. Aslında önce Kadıköy'deki şekerciye gidecektik. Sonra dedik ki hani buradan karşıya geçeceğiz, biraz saat geç olmaya başladı. Hadi dedim ben Legoland'e götürelim çocukları. Orayı çok seviyorlar. Bir baktım ki internetten <laughs> Legoland e, kalıcı olarak kapatılmış bir Ocak itibariyle. Yani şu anda Türkiye'de Legoland yok maalesef. Çok üzüldük. Yani ben çok üzüldüm. Allah'tan ki hatta videosunu çekmiştim. Yakın zamanda da gitmiştik. Yani çok uzun aralıklarla olsaydı çok üzülürdüm. Ee, ama yine de çok üzüldüm Legoland'in kapanmasına. Gerektiği kadar rağbet görmediği için araştırdım biraz. Gerektiği kadar rağbet görmediği için e, kapatılmış. Yani işte bilmiyorum, başka yerleri tercih ediyoruz herhalde Türkler olarak ama biz çok seviyorduk ailece. Aynı zamanda oradaki e, Forum İstanbul'daki akvaryum da kapatılacakmış duyduğuma göre. Haberiniz olsun. Ee, orada da güzel bir akvaryum var. Biz daha çok Florya Aqua, Florya'daki akvaryuma gidiyoruz. Sonra dedim ki Madame Tussauds Müzesi var. Murat yurt dışına gitti. Hiç e, Türkiye'de yokken de ben biliyordum. Hatta ona demiştim Madame Tussauds'a git. Bal Mumu, Bal Mumu Müzesi. Madame Tussauds'a gidelim dedik Beyoğlu'nda. Ona da baktım bir Ocak itibariyle kalıcı olarak kapatılmış. Murat dedi ki sen bir şeye bakma. Yere batan sadece Ayasofya falan sakın dedi bakma. Kapanır mapanır maazallah. Gülüştük böyle. O da kötü oldu. Sonra şey dedi dedik. Ayhan dedi herhalde. Neden Mall of İstanbul'a Moi Park'a gitmiyoruz?
Anne.
Sonra öyle gittik işte.
Anne.
Efendim annem.
Yapayım aşkım.
Roller coaster'da Euzubillahimineşşeytanirracim'i öğrendim.
Ee, işte onları çektim. Şimdi biz böyle yavaş ve tembel hareketler içerisindeyken hatta kendime bir çay daha yaptım. Onu içerken Nehir'ime de mama yapayım. Biberon maması. Siz onları seyredin. Ha bu arada saçlarımı boyattım. Böyle durduğuna bakmayın.
U, I, U, A, A, S, N.
Mükemmel oldu. Her zamanki kuaförüme boyattım. Harika yani. Tam istediğim gibi oldu saçlarım. Çok güzel oldu. Bu önlerine de hafif küçük böyle hani topluyorum ya evde. Dedim böyle salınsın şey olsun. Ufak bir kat da verdi böyle önlerine. Uçlarından da aldı, temizledi.
Benim gibi.
Evet, senin gibi. Duru okula gitmedi, onu söyledim herhalde.
Annem.
Gözleri iltihaplı olduğu için daha tehlikeli olacaktı. Öğretmenden izin aldık.
Bu elma mı ya?
Ee, saçlarım çok güzel ama şu anda yıkayacağım saçlarımı. O zaman ama yani bu kirli haliyle bile bence çok güzel <laughs> duruyor.
Anne bu elma mı?
Yok, mango. Ee, kuaförümü uzun yıllardır, çekim de yaptım daha önce, uzun yıllardır hep aynı kişiye boyatıyorum. Nerede olursa, nerede dükkan açarsa ben oraya gidiyorum. Onu da hatta Instagram hesabını şuralara bir yere koyayım sizin için. Gerçekten mükemmel yapıyor. Yani sadece ombre değil, paket çok güzel. Bütün renkleri gerçekten çok güzel yapıyor ve saçımıza asla zarar vermeden. Yani hiçbir, şu parlaklığa bak. Ay çok güzel. Yani parlaklığı, duruşu gerçekten çok güzel oldu saçlarım. Siz de biz Moy Park'ta nasıl eğlendik? Orada çekim yaptım. Onları seyredin. Sonra tekrar görüşürüz. Efendim? Açsın. Ben sana tost hazırladım dolaba. İki tane kaşarlı sucuklu yapayım mı? Tamam. Tamam.
Bu mini bu mini roller coaster diyor ama yerinde çok fazla.
Şöyle kalktım baba.
Yiğit neredesin?
Amcan hala telefonunu arıyor.
Bismillahirrahmanirrahim deyin.
Oğlum etrafa bak, etrafa. Oğlum etrafa bak.
Murat çekiyorum size. Çekiyorum Yiğit'i.
Canan düşüyorsun.
Ne zaman duracak bu makine?
Nasıl Duru?
I will pay.
No, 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 no. Really? Thank you, thank you.
Baba yapacak orada.
Bu arada o
Bak buraya Nehir. Bana bak. Nehir. Bana bak Nehir bak. Buraya bak, kapak fotoğrafı yapalım. Bak bana.
Bak, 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 bak.
Ne? Hem tek başıma oturmak hem de en önde oturmak çok ayrı bir iş.
Anne en önde ve tek başıma olmak çok güzeldi.
Çok bir garip hissediyorsun şimdi.
Yiğit bak bana böyle oluyor.
Öyle bir yana kayıyoruz ki böyle.
Ama çok güzel yani tepki bile vermedi zaten.
Çok güzel evet. Tepki vermemeye çalıştım.
Uyuyorum.
Tamam uyu aşkım sen. Tamam. Ne anneciğim? Hasta mı oldun? Oy benim bebeğim hasta mı oldu? Annesi yanında. Annesi yanında. Işığı kapatayım. Kapat ablası ışığı. Annesi yanında, babası yanında, ablası yanında. Biz buradayız aşkım, merak etme sen. Hasta olabilirsin. Biz seni iyileştiririz. Hoş. Ne anneciğim dur. Evet ateşim var aşkım.
Nehir.
Çünkü hasta oldum ben diyor, ateşim var.
Bir kere öpebilir miyim seni?
Titriyor Murat şu an. Soydum ya onu.
Bir kere öpeyim mi?
Aşırı titriyor.
Bir kere öpeyim mi?
kırk derece ateşi.
Tavşan sesi mi?
Ne zaman verdin en son şurup?
Annesi sarılsın. Ee, Yiğit şeye gitmemişti.
Dur anne.
Etüt'e gitmemişti daha.
Dört saatte bir mi veriyorum?
O dört saat olmuştur zaten.
Dur açma aç.
Sanki. Ne bileyim hatırlamıyorum. üç saat rahat olmuştur. üç saat rahat oldu. Bakmadım ki saate ya. Evet. Nehir taşımış hasta oldu. Yatıyor.
İki kişi bu evde hasta.
Hmm. Ama Duru'nun gözleri düzeldi. Fena değil şu an. Yani dün Duru'nun gözleri çok fenaydı. Dün, dün zaten çekmemi istemedi aslında, video çekecektim de. Yani böyle kıpkırmızı şiş, Japon gibi akıyor. Bak şu anda mesela göz altları morardı. Gözlerin altı mor, kırmızı. Oş, çok zor oldu.
Ayrıca bak şuradaki kan şeylerimi.
Yapma, elini gözüne sürme bebeğim. Hani şöyle anneciğim.
Hani
Ne yapayım? Bir dakika aşkım dur. Ne yapayım? Sarılayım mı? Aşkım.
şimdi bir şey diyeceğim ama olmaz yani daha fazla ateş çıkar.
Tamam. Evet doğru. Daha yok, daha çok ateşi çıkar.
Şu peteğe yaslayalım, üşüyor ya.
Bir dursun bir tane öpeceğim.
Titriyor.
Ama bir şey söyleyeyim. Ben damlalarımı okula götüreyim mi? Gelin böyle e yaparım.
Sonra eşofman
Götüreyim mi?
Bak bak. Ben şu an o kadar iyi anlıyorum ki onu.
Ben de anlıyorum o halsizliği.
Evet, o titreme, o şey.
Bana bak.
Evet.
Ben arabanın anahtarını evde bırakayım da. Ne olur olmaz. Bir şey olursa bana araba koyarsın, beni de oradan geçerken alırsın. Gerçi ben koşa koşa gelirim zaten de.
Allah korusun ya, ne olacak?
Ya olur da ne bileyim daha çok ateş çıkar bir şey olur.
Belki diş çıkartıyordur. Burnu akıyor, biraz hafif öksürüyor ama.
Koşa koşa gelirim.
Ha, çıkacak mısın sen?
Aha. Gelirim.
Uş.
Şu, yani bu ateşi yükselir düşmez bir şey olur. Arayma.
Neyse, bugünlük de bizden bu kadar. Bugün de böyle oldu. Bakalım Allah Allah yarınımızı daha güzel etsin. İnşallah yarına kadar düzelir kızım. Yani her gün neşeli bir durum söz konusu olmuyor evde çocuk olunca. Yeter ki hasta olmasınlar. Önemli olan o. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kuşucuğum annesi işin onun ballerine. Boğazın, buran acıyor mu? Ağrıyor mu? Buran ağrıyor mu? Buran ağrıyor mu? Peki göbüşün ağrıyor mu? Hmm, neren ağrıyor peki anneciğim? Aa.
Oğlum daha montun ya.